Ulusal Birlik Partisililer, Ulusal Birlik Partisi'nde yetkililer, daha yetkili olan kesimin tek derdi şu anda, işte siz de biraz önce izlediniz, gördünüz. O afiş, o slogan, o yani ayakları bir türlü yere basamamış olan slogan. Çünkü yeni bir gelecek vaat ediyor Ulusal Birlik Partisi. Eski zihniyet, eski yöntemler, eski düşünce, eski sistem, her türlü kurdukları o sistemin devamını sağlayabilecek her şeyin eskisi ama yeni bir gelecek vaat ediyor Ulusal Birlik Partisi. Hiç bitmeyen tartışmalar devam edecek ve işte 30 sene önce yaşanan tartışmalar Ulusal Birlik Partisi içerisinde ve ülkede yaşanan tartışmalar 30 sene sonra tekrar yaşanacak ve buna yeni bir gelecek diyeceğiz. Yani bu çok mümkün değil aslında, çok inandırıcı da değil.